<laughs> Merhaba Melon. <clears throat> Ulan oğlum ben neredeyim? Bırak beni. Hayır. Lan, lan. Pumpkin sen ne yapıyorsun kanka? Kaçsana. Kaçamam. Niye? Oğlum üstümde bu var. Arkamda bu var. Ben ne yapayım ya? Ben ne yapayım? Kıpırdama lan. Tamam. Şimdi öncelikle şunu bırakayım. Hayır bırakma. Bıraktım. Lan. Melon. Lan. Şimdi bir dönelim arkamıza. Hı. Şimdi Melon arkadaşın elimde. Lan yapma. Şunu şöyle bir hatta soktum gitti. Hop asılı kaldım lan. Tamam, kanı bitti, kanı vardı. Artık canlanmaz. Lan bırak beni. Hadi bay bay, biz gidiyoruz, sen kurtulursun. Hatta senin iplerini çözeyim şöyle kılıçla. Tamamdır, kestim. Oğlum ne yaptın lan? Hadi bay bay, biz gidiyoruz. Oba şuna bir kafa atayım. Heh. Hadi bay bay, ben gidiyorum. Biz gidiyoruz yani. Hı. Lan oğlum. Pumpkin. <laughs> Oğlum beni buraya getirirken elektrik çarptılar. Bana bir şey oldu. Heh, kendimi garip hissediyorum. Eldivenlerimizi giyeceğim. Tamam giyeyim de. Oğlum Pumpkin'in ipi kopmuş. Özür dilerim kanka. Aklıma bir şey geldi. Bir tane şey vardı, iksir. O iksirle birlikte arkadaşlarımızı canlandırabiliyorduk. Nerede o iksir? Aha, burada olması lazım. Bu muydu? Galiba. Evet bu. Aa, Pumpkin canlanıyor. Kanka bacağımın içinde. Bacağımda hatta bir şey var. Kaç. Lan bana saklanıyor. Lan yine giriyor. Ay.
Lan bana, lan bu kılıç neymiş? Otomatik olarak kesti. Neyse. Bir tane daha vardı bu iksirden. Ah. Ah. Sağ ol kanka. Oğlum bu nasıl ayakta duruyor? Hemen şu kılıcı silmem lazım lan. Bu kılıç lanetli. Oğlum bu parçalar ne? O senin parçaların. Otomatik olarak senin şey. Tamam. Kanka hadi eve gidelim. Tamam kanka. Bak eldivenlerim nasıl? Güzel kanka. Hadi iyi akşamlar. İyi akşamlar. Kanka günaydın. Günaydın. Kanka sen niye eldivenleri çıkarıyorsun? Oğlum yapıştı ya. Çıkmıyor ki. En sevdiğim eldiven. Of. Merhaba. Aa, Apple hoş geldin. Hoş geldin. Hoş buldum. Lan. Beyler arkanıza bakın, orada adamlar var. Lan onlar yine mi onlar? Kimler? Biz biliyoruz ama sen bilmiyorsun. Bakayım ben de. Merak ettim. Dur lan. Lan bunlar kim böyle? Oğlum yine mi siz lan? Siz kimsiniz brother? Gel lan buraya. Lan dur, onlara karışma. Tamam. Bir adım at, seni ne biçim öldürüyor. Ne biçim öldürüyorsun la? Öldüreceksen öldür hadi. Ee. Oğlum bu adam Apple öldürürse onu tekrar canlandıramam. İksirim kalmadı çünkü. Veya iğnem. Oğlum ya. Şimdi bende bir tane silah var. Böyle böyle pistol var bende. Çok güzel durmuyor mu? Oha. Oyuncak olduğu çok belli la. Ula oğlum oyuncak olduğu çok belli. Beni mi kandırıyorsun lan? Aynen oyuncak. Oğlum çok renkli oyuncaktır işte. Hmm. Oyuncaksa o zaman buna bak. Çünkü oturuşu yaparak seni öldür. Ulan oğlum boncuk kabanesi gözüme girecek şimdi ya. Öyle mi? Al gözüne girsin. Aa! Lan oğlum kar çekmiş lan. Lan adamın yaprağı uçtu üstümüze. Keko oturuş yaparak öldürmek benim işimdir ben. <laughs> Eee ne yapacağınız şimdi? Altın arkama geç. Tamam geçiyorum. İnşallah bir şey olmaz. İnşallah. İntikamını alacağız.
Vaa, gel buraya. Gel lan buraya. Şimdi geliyorum. O kemiklerime bir şey oldu benim. Efendim, iyi misiniz? Ee, iyiyim ama kemiklerim böyle bir seyrek oldu. Ne oldu lan, köpeğe mi dönüştü? Ev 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 bacaklarım uçuyor mu? Ya, bacaklarım uçuyor. Allah'ım sen. Bana bir şey işlemez kardeş. Lan. Allah. Sizin de kemikleri kıracağım, merak etmeyin. Lan etmiyoruz zaten, neyi edelim? Kırarak öldü. Gel bakayım sen. Lan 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 adam beni götürüyor, kafam kamıştı. Oğlum yavaş lan, ne yapıyorsun? Adam flash gibi olmuş burada. Çok böyle benden çıktı. Ya. Kanka biz nasıl canlandıracağız yapalım? Ben de bilmiyorum ki ya. Aa kanka dur, cebimde bir şey var sanki. Bekle. Dur, cebimde bir şey var. Ah, aha lan. Oğlum en iyi şeyi bulmuşsun ha. Vallahi. Ya savaşta da benim karnım hep kan oldu ya. Neyse. Şimdi bu iğneyi Apple'a sokacağım. Çah! Bacağına soktum. Sağ ol kanka. Oğlum adam daha şey olmadan konuşuyor. Adam tekrar olgunlaştı. Hey lan buna kuma. Lan. Kanka. Kanka. Apple, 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 Apple. Oğlum ne atıyorsunuz beni? Durun lan. Allah yere düşüyorum lan. Ay yere düştüm. Neyse kalktım. Ee, ne yapacağız? Videoyu bitireceğiz. Ne yapacağız? Evet, videoyu bitireceğiz. O zaman bay bay arkadaşlar. Allah Allah.